Herkese merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte. Bugün Mehmet Ali giriş yaptı.
Evet.
Çünkü arkadaşlar niye kaç gün video gelmiyor dediniz. Çünkü Mehmet Ali hastaydı.
Evet, ama düzeldi.
Ve köydeydi. Ben de Mehmet Ali gelmeden video çekmeyeyim.
I A Ç L N N.
Arkadaşlar şimdi bugün mangal oynuyoruz ama siz bu oyunun ne olduğunu bilmiyorsunuz. Anlatalım hemen. Evet, başlayalım.
Ya da mangala oynamayan mı?
Oynuyor. Evet arkadaşlar, anlatıyorum. Şu an burada böyle bir şeyimiz var. Böyle.
Sen mal mısın?
<laughs>
Şöyle gösterirsin.
Bakın böyle delikler var. Ve burada şu an 49 taşımız var.
48 tane taşımız var. Bu deliklere 4 4.
4 4 yerleştiriyoruz.
Evet. Şimdi ben 4 tane taşımı aldım.
Hayır, bir tane taş bırakacaksın.
Tamam. 4 tane taşımı aldım. Burada boşluk var.
Ama oraya her zaman aldığımızda taşları bir tane taş bırakmamız lazım.
Ondan sonra buraya da attım. Buraya da attım. Ondan sonra bakın.
Burada büyük bir boşluk var.
Şu boşluğa bir tane taş atıyorum.
Burada. Ve bir tane daha hakkı oluyor.
Buraya, evet, buraya atınca bir tane daha hakkım oluyor. Şunu oynadım. Bunu oynadım. Bunu oynadım. Bunu oynadım ve bunu oynadım. Bir tane daha oynama hakkım var. Bunu oynadım.
Çünkü arkadaşlar hep attığınızda oynama hakkınız oluyor.
Bunu.
Evet.
Bir tane daha attım ve bunu buraya geçirdim.
Şimdi sıra bende. Ve ben de aynısını yapacağım.
Dur, ben bir şeye getireceğim.
1, 2, tamam.
Ben su içeceğim.
3. Hayır. Attım. Burada. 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 Ve benim oynama hakkım bitti. Her zaman buraya atarsak arkadaşlar öyle oynama hakkımız oluyor. Ve arkadaşlar oyunu öğrendiyseniz Mehmet Ali gelsin, başlayalım.
Geldim.
Gel arkadaşlar. Ben de bir tane oynadım.
Ah.
Şimdi oyunu düzeltiyoruz. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4.
Lan dur. Bir dakika. Sende şu an 4 tane. Şurada 2 tane. Ana. Burada bir. Ha bak burada 4 tane. 1, 2, 3, 4, 5. Tamam. Bir tane taşını aldım. 4, 4 hepsi tamam.
Tamam arkadaşlar. Şimdi başlıyoruz öğrendiyseniz.
Ama çok da kötü oldu ya. Gözükmüyor mangala.
En küçük sehpayı al.
Bu zaten en küçük.
Arkadaşlar ama biz şimdi oynamaya başlıyoruz. Mehmet Ali karar verdi oynamaya.
Hadi ben oynuyorum.
Oyna.
Bak. Ve bak 1, 2, 3, 4, 5, 6.
6 taş olduğunda almak zorunda.
Şimdi ne yapacağım?
Atacağız.
Hepsini mi?
Hı, hepsi.
Attım. Bayağı attım. Şimdi şunu da attım. Bunu da attım ve bunu buraya geçirdim.
Şimdi sıra bende.
Evet.
1, 2, 3, 4, 5, 6. Evet, bu benim altım.
Evet.
1, 2, 3, 4, 5, 6.
Atamadı. Attım. Ve
Yetişmeyecek ama oraya.
yetişmesin.
Ve 2 olduğunda da almak zorundasın.
Tamam.
6 oldu mu? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Evet.
Atamadın ki. Oynayamazsın.
Hı hı. Ben bunu hayır, ben bunu alacağım.
Al.
1, 2 tane attım. 3, 4, 6, 10, 1, 2, 3, 4, 5. Hayır. Bunu alacağım. Ay. Evet. Bir hakkım daha var.
Tamam. 3 oldu, alamazsın. <laughs>
Ay. Evet. Bitti.
Hadi oyna, oyna.
<laughs> Şimdi bir tane daha attım ya. Bunu da buraya geçirdim, bitti.
Hayır.
Hayır yani hani buradakini attım ya, bunu da buraya geçirdim.
Bizim araba bugün tamirden gelebilir. Son anda yetişti ha. Hadi ben şunu oynayacağım.
Şunu oynayayım.
Hop! 4 oldu.
Ha tamam. At onu buraya.
Olabilir.
Bir tane daha attım. Bunu da attım. Bunu da attım. Bunu attım. 2 oldu. Aldım. Şunu attım. Şunu attım. Şunu attım. 5 oldu. Şunu attım. Bunu attım. Bunu geçirdim. Hoppa.
Bayağı güzel oynuyorsun. Evet. Şimdi sıra bende. Hop. Seninkine geçiyorum. Hop. 2 oldu. 2 olduğu için aldım.
Tamam.
Tuvalete gittim. <laughs> Neyse boşver.
Ben şunu attım.
Bunu oraya geçirdin. Şimdi sıra bende.
Aa, ben şunu almayı unuttum. 4.
Evet al.
Tamam, at bana.
Şu an kim?
Düşürme.
Şu an sen kazanacaksın.
Hadi.
Hey buraya attın ya, bunu da buraya attın. Bir hakkın daha var.
Hadi.
Bunu da buraya.
Şunu şuraya at.
Bunu da oraya attın. Wing. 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 Oyun.
Benim taşlarımı da sen alıyorsun ama ben kazandım.
Hı hı.
O bitirmiş olabilir ama kimin daha... Dur şöyle yapalım, benim taşlar düşmesin. Bir dakika. Göstersen taşlarını.
Arkadaşlar benimki ay dökülüyor bak.
Dur ben göstereyim. Arkadaşlar Miray şu kadar taş şey yaptı. Al sen kendi taşını say.
Ama
Tamam mı?
bir
Arkadaşlar ben de şu şöyle yapayım. Şu kadar düşüyor. Şöyle taş aldım.
ben arkadaşlar 14 taş toplamışım.
Tamam, ben de sayıyorum. Tamam mı?
Ben o sırada
2, 4, 6. Miray bence videoyu bitirelim.
bir kez bir tur daha oynayalım hadi.
Video 9 dakika oldu.
Çok uzun olur.
<laughs> Mehmet Ali, benim yetebildiğim taş bu kadar.
Hadi. Evet arkadaşlar, videoyu bitiriyoruz.
Evet ama en son bitirmeden önce hepsi bir deliğe sığacak mı ona bakalım. Bütün taşlar. Bütün hepsi sığar çünkü senin taşın az ya.
Bence sığar.
Baştan tam sığdı ama al.
Dur alma. Senin avcun küçük.
Oo, ben bu kadar alabildim. Sen ne kadar alabileceksin? Hepsini aldım.
Ben bütün avcuma bu bütün taşları sığdırabilirim.
Arkadaşlar ve hepsi bir deliğe sığ. Dur hadi bunları tek tek bir deliğe sığacak mı demiştin ya.
Dur bir dakika, bir dakika. Sığmıyor. Arkadaşlar bütün taşları yalan yok avucumda şu an.
Avucuna yalan yok arkadaşlar.
Bütün deliğe almaz.
Bakalım. Evet almadı.
İkinci deliğe geçelim.
Mehmet Ali'nin tam bu kadar taşı var. Benim bu kadar taşım var. Evet arkadaşlar. Son olarak videoyu bitiriyoruz. Wow!
Evet, görüşürüz. Bye bye.